Gökyüzü yirmi altı Ekim Pazar günü bize neler anlatıyor? Hangi burç için fırsatlar var? Hangi burç biraz daha dikkatli olmalı? Gelin günün astrolojik haritasına birlikte bakalım. Bugün Ay tüm gün Akrep Burcu'nda seyahat ediyor. Bu ne demek? Duygularımız normalden çok daha derin, çok daha yoğun olacak. Sezgilerimiz tavan yapabilir, rüyalarımız bile daha anlamlı hale gelebilir. Ama aynı zamanda Akrep Burcu biraz da kuşkuyu, kıskançlığı ve gizli saklı işleri tetikleyebilir. Yani pazar günü hem iç sesinizi dinlemek için harika bir gün, hem de pireyi deve yapmamak için dikkatli olmanız gereken bir gün. Koç burçları, özellikle para konularında, başkalarıyla paylaştığınız maddi kaynaklarda, kredilerde veya borçlarda ani gelişmeler yaşayabilirsiniz. Sakin kalıp stratejik düşünmeniz gerekiyor. Boğa burçları, bugün odak noktanız tamamen ikili ilişkiler, evlilik veya ortaklıklar. Karşınızdaki kişiyi anlamaya çalışın, bir güç savaşına girmeyin. İkizler burçları, günlük koşturmacalar, iş hayatınız veya sağlığınız ön planda. Belki küçük bir sağlık kontrolü, belki de işlerinizi düzene sokmak için iyi bir gün. Yengeç burçları, aşk hayatınız hareketleniyor. Ayın bu konumu size tutkulu anlar yaşatabilir ama aynı zamanda çocuklarla ilgili konular da gündeminize oturabilir. Aslan burçları, ev, aile, yuva, bugün odağınız burası. Aile büyükleriyle ilgilenmek, evde bir düzenleme yapmak veya geçmişten gelen bir konuyu çözmek için uğraşabilirsiniz. Başak burçları, İletişim trafiğiniz çok yoğun. Yakın çevreniz, kardeşleriniz, kısa seyahatler. Önemli bir haber alabilir veya önemli bir konuşma yapabilirsiniz. Terazi burçları, maddi konular, kendi kazançlarınız ön planda. Paranızı nereye harcadığınıza dikkat edin, bütçenizi gözden geçirmek için doğru bir zaman. Akrep burçları, Ay sizin burcunuzda. Günün yıldızı sizsiniz. Hem fiziksel hem de duygusal olarak çok güçlü hissediyorsunuz. Yeni bir başlangıç yapmak, bir karar almak için müthiş bir enerjiye sahipsiniz. Yay burçları, biraz içe dönme zamanı. Bilinçaltınız, gizli kalmış konular, belki biraz da endişeleriniz su yüzüne çıkabilir. Meditasyon yapmak, yalnız kalmak size iyi gelecektir. Oğlak burçları, sosyal çevreniz, arkadaş gruplarınız, hedefleriniz. Bugün kalabalıklar içindesiniz. Arkadaşlarınızdan güzel destekler görebilirsiniz. Kova burçları, kariyeriniz, toplumsal statünüz. Herkesin gözü sizin üzerinizde. İş hayatınızda önemli bir gelişme olabilir. Patronlarınızla konuşmalarınıza dikkat edin. Balık burçları ise uzaklar, seyahatler, eğitim veya hukuki konular. Ufkunuzu genişletmek, yeni şeyler öğrenmek için harika bir gün. Hayata daha felsefi baktığınız bir pazar olacak.